Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, Ay burcu terazi olan sevgili dostlar. Efendim Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili teraziler, efendim bugünkü konu başlığımız aklındaki kişinin yokluğundan nasıl etkileniyor? Buna bakacağız sevgili teraziler. Bazen bir insanın hayatından sessizce çıkılır. Ne bir kapanış olur ne de net bir veda. Ama enerjin orada kalır sevgili terazi. Bugün tarot kartlarımızın rehberliğinde senin yokluğunu, onun bilinçaltında nasıl bir etki yarattığına bakacağız. Hazırsan o güzel enerjini gönder, odaklan sevgili terazi. Derin derin nefes al. Aklındaki kişi şu anda hangi enerjide? Neyle uğraşıyor? Bakalım, ondan sonra da sorumuzu soralım sevgili dostlar. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Zamansız zamanı diyorum efendim. Aklınızdaki kişiyle başlayalım. Şu an neler yapıyor bakalım. İki kart geldi yine. Aldım, kabul ettim. Sevgili teraziler. Evet. Bir kart daha alalım. Aşk kartı, mektup kartı ve fareler var. Detaylandıracağız. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek ve tarot açılımları için 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili teraziler. Evet. Bakın kişi aşk kartıyla geldi ve bu iki kart attı gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Şimdi aşk kartı diyor ki kişinin gündemine bakıyoruz. Kişinin gündemini soruyoruz sevgili dostlar. Gündemimde aşk var diyor kişi. Ve bu aşk benim gerçek aşkım. Yaşadığım tek aşk O benim gerçek aşkım. Bu ilişkide acı çekilse de yaşadığım gerçekti diyor. Kalbinde gerçek aşkı var kişinin. Bunu düşünüyor kişi. Öte yandan burada mektup kartı var. Eğer efendim kişi şunu söylüyor, İletişimi yoksa bu gerçek aşkıyla iletişime geçmek istediğini söylüyor. Bu kişiyle irtibat kurmak istediğini söylüyor. Sevgili dostlar. Özellikle de aşkıyla alakalı. Ya da kişi resmi bir evrak bekliyor olabilir. Bu beklediği evrak doğrultusunda, o süreç doğrultusunda bu kişiyle iletişime geçecek de olabilir. Sevgili teraziler. Ve kişi burada fareler kartından bahsediyor bize. Fareler kartı geldi. Ne demek? Fareler kartı diyor ki benim hayatımda şu anda anlaşmazlıklar var. <coughs> Çok pardon. Fikir ayrılıkları var. Tartışmalar var. Çekişmeler, uyumsuzluklar var diyor çevreyle alakalı. Kendi hayatında kimler varsa. Ama ben çalışıyorum her şeye rağmen. Çabalıyorum, çaba gösteriyorum. Hayallerim için çaba gösteriyorum. Ulaşmak istediğim bir hedefim var. Bununla alakalı her şeye rağmen çaba gösteriyorum, çalışıyorum diyor. Ve burada telafi var sevgili teraziler. Kişinin telafi etmek istediği, gönül almak istediği birisi var diyor. Bakın yine burada uzaklaşma kartını verdi ve fareler kartının altına geldi bu şekilde. Ne demek bu? Sevgili dostlar ne dedi? Anlaşmazlık var dedi. Evet, uzaklaşma kartıyla da iletişimde azalma, soğukluk var çevresinde. Evli ise evliliğiyle alakalı, ilişkisi varsa ilişkisiyle alakalı. Bu bir ayrılık da olabilir sevgili dostlar. Bakın sembolü görüyorsunuz. Kişi bu şekilde geldi sevgili teraziler. Evet efendim. Tam da şu anda an itibariyle. Şimdi sorumuzu soralım. Tam da şu anda an itibariyle sizin için aklınızdaki kişi sizin yokluğunuzdan nasıl etkileniyor? İlk önce bu açılımı üçe ayırdım. Sizinle ilgili şu anda bastırdığı duygulara bakacağız sevgili dostlar. Ondan sonra senin yokluğun onda hangi duyguları yaratıyor sevgili terazi? Bunu soracağım. Son olarak da yakın gelecekte bu yokluğun onu nasıl etkileyecek? Bunu soracağız.
Şu anda seninle ilgili bastırdığı duygular neler sevgili teraziler? Bu aklındaki kişi hangi duyguları bastırıyor bakalım seninle ilgili? Bismillah diyelim. Kılıç beşlisi dedi. Asa altılısı ve kupa ası. Peki senin yokluğun onda hangi duyguyu yaratıyor sevgili terazi? Güç kartı, denge, tılsım beşlisi. Yakın gelecekte bu yokluğunun etkisi ne olur? Yakın gelecek dediğimde bir hafta 3 ay arası sevgili dostlar. Bu videoyu izledikten sonra bu zaman dilimini baz alabilirsiniz. Evet, yakın gelecekte senin yokluğunun etkisi ne olur? Dünya kartı, ölüm kartı ve aziz kartı. Vay. Büyük arkanalar geldi. Şimdi sevgili dostlar, kişinin bastırdığı duygulara baktığımızda kılıç beşlisi var. Şimdi kişi bu ilişkide kaçtıysa, bu ilişkiye sahip çıkamadıysa ya da sahip çıkmak istemediyse ya da yalan söylediyse ya da yalan varsa ya da arkadan çevrilen işler varsa kişi şu anda bunları net olarak bildiğini söylüyor. Farkındayım ya da anladım diyor sevgili teraziler. Ve burada asa altılısıyla sizinle ilgili farkındalığı olduğu için barışmak, konuşmak, bir araya gelmek, ilişkiyi tekrar küs ayrı dargınsanız ya da şu andaki mevcut durumu neyse ilişkinin buradan çıkartıp yeniden bir araya gelme, yeniden canlandırma var. Bu arzu istek var kişide. Bakın mevcut enerjilerinde de telafi vardı değil mi? Özür dileme vardı. İşte tam da bunu söylüyor tarot. Özür dileme, telafi etme, gönül alma. O sizsiniz yani sevgili teraziler.
Çünkü burada kupası var bakın. Duygularda geldi, bastırdığı duygularda. Onu çok seviyorum diyor. Şu anda bu sevgi dolmuş, taşıyor, coşmuş bir şekilde akıyor size doğru. Bakın o kadar yoğun çalıştırıyor ki enerjiyi, o kadar yoğun seviyor ki, hissediyor ki sizi şu anda. Ama neydi burası? Bastırdığı duygular. Bu duyguları bastırıyor sevgili teraziler. Şimdi senin yokluğun onda hangi duyguları yaratıyor diye baktığımızda güç kartıyla geldi. Aslında güç kartı bize şunu söylüyor sevgili dostlar. Diyor ki aslında bu kişi çok güçlü bir kişi. İşte lider vasıflı olabilir, gerçekten cesur bir kişi olabilir, cesurca adımlar atabilecek bir yapısı vardır kişinin. Ama senin yokluğun kişiye bu özelliklerini yaptırmıyor. Kişi kendini yoksun ve yetersiz hissediyor sevgili terazi. O gücünü toparlayamıyor kişi. Gelemiyor oralara. O kadar güçlü olmasına rağmen yapamıyor bunu. Çünkü diyor ki sen benim diğer yarımdın. Bunun farkındalığı var. Ve kişi sana inanılmaz bir şekilde güveniyor. Sevgili terazi. Senin yokluğun bu kişinin dengesini alt üst etmiş. Bak burada denge kartı. O dengeye gelemiyor bir türlü kişi. Sevgili terazi. Kişi burada yakın gelecekte senin yokluğunun etkisi ne olur dediğimde. Şimdi günden güne kişide tamamlanma arzusu çoğalıyor sevgili terazi seninle ilgili. Yarım kaldık diyor, tamamlanmak istiyorum diyor seninle. Bu duygu günden güne artıyor. Bu ilişki tamamıyla bittiyse bile, iletişim yoksa bile kişi yeniden başlatmak istiyor. İletişime geçmek arzusu, bu kişinin her tarafını işte nasıl derler ona? Çok arzuluyor, yeniden başlatmak istiyor ve çok ciddi bir şekilde başlatmak istiyor ama bu sefer. Günden güne bu enerjileri çalıştırıyor. Diyor ki yarım kaldık, tamamlanmak istiyorum, yeniden başlatacağım ve daha ciddi adım atacağım, daha ciddi olacağım, daha net olacağım. Belki bir evlilik teklifi bile olabilir bu kimileriniz için sevgili dostlar. Bu şekilde geldi.
Kimileriniz için aranızda kültür farkı olabilir. Belki siz, belki karşı tarafta evli olabilir. Ama her şeye rağmen ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Sizin yokluğunuz günden güne şu duyguları yaşatıyor ve kişi ciddi adım atmak istiyor sevgili teraziler. Bu şekilde geldi efendim açılımınız. Evet, şimdi bu açılımın üstüne yine aşk destemizden mesaj alalım efendim. Siz değerli terazi burçlarım için. Ben de merak ediyorum mesajları sevgili dostlar sizler gibi. Bakalım mesaj ne yönde olacak efendim bu açılımın üstüne. Ay, bakar mısınız, kartlarınız hep atıyor bugün. Benim bile seçmeme izin vermiyor ilahi yaratıcı. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Hayır diyor bunlar. Bakın ilk kartımız kabullenme sizin için. Okuyalım hemen efendim. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabullenin. Değiştirebileceklerinizi değiştirecek cesareti ve aradaki farkı bilecek bilgeliği arayın diyor sevgili dostlar. Ne kadar güzel. O kadar güzel ki yani kalbe dokunan şeyler bunlar sevgili dostlar. Bakın. Kabullenme, kabule geç bazı şeyler için diyor sevgili terazi. Değiştiremeyeceğin şeyler için kendini de yorma, karşı tarafı da yorma. Yani burada değiştirecek cesareti ve aradaki farkı bilecek bilgeliği arayın. Çok güzel geldi. Öte yandan örtünme var burada. Tekrarlanan kötü davranışların kurbanı olmayın veya olumsuz bir döngüde sıkışıp kalmayın. Kendinizi özgürleştirecek bir yöntem bulun diyor kimileriniz için de. Bu ilişkide bunu hissediyorsanız, bu şekildeyseniz sevgili teraziler özgürleşin diyor burada. Bakın atan kartlardan biri. Biri de kabullenin diyor. Herkes yaşanmış hikayesine göre alsın. Ama ben bir kart daha seçmek istiyorum sizler için. Mucizelerle geldi. Bakın.
Şu anda hayatında pek çok mucize gerçekleşiyor. Tekrar bakın. Hayatınızın mucizelerle dolu olduğunu göreceksiniz diyor sevgili teraziler. Lütfen tekrar tekrar bakın. Bakış açınızı değiştirerek bakın. Belki de kiminiz rüya işaretçi, haberci rüyalar alıyorsunuz. Belki de kiminiz işaret semboller alıyorsunuz. Tekrar gözden geçirin. Yani bunlar çok küçük olabilir ama var diyor. Evet sevgili teraziler, efendim sizin için de açılımımız bugün bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili dostlar. Unutmayın, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda gizli. Kolektife şifa olsun, yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili teraziler.